Ya Rabbi ömrümüz varsa, hayatta olursa tekrar bir araya gelmek üzere inşallah. Eğer ölürsek, ahirette gidersek inşallah orada yine buluşuruz.
Vakti gelen, eceli gelen gidiyor. Fakat yeniler de geliyor tabii. Hamdolsun ki emekler boşa gitmiyor. İnsan bir ağaç diktiği zaman ondan beklediği şey meyvasıdır. İşte meyve sizlersiniz, bizleriz. Ve bu, dua eden vatandaşlardır.
Onun için insanların peşini gölge gibi takip eden ölüm vardır. O ölüm gelmeden evvel herkes hazırlanmalıdır. Büyükler de öyle buyuruyorlar zaten. Ölmeden evvel ölün, hesabınız görülmeden evvel hesap görün. İnsan nasıl ölmeden evvel ölebilir? İnsanlar öldükten sonra işittiklerini, duyduklarının hepsinin hakikat olduğunu görecek. O halde insan ölmeden evvel, öldükten sonra başına gelecekler yakin elde etmesi lazım. Çok yakin elde etmesi lazım. Bu yakin elde etmek için de çok ibadet etmesi lazım. Çok. Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri var. Ebu'l Hasan Harkani çok büyük zat. Buyuruyor ki mübarek, eğer diyor bir din kardeşini Allah rızası ziyarete gittiğin zaman Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği sevabın ölçüsünü bir bilsen. Mesela diyor, birisi gelse sana dese ki yüz defa hac yaptım. yüz elli yaşta olması lazım kaç defa. Yüz haccın sevabını sana vereceğim. Ama şu din kardeşine yaptığın ziyaretin sevabını bana ver. Sakın verme diyor, kaybedersin. E yüz bin altın sadaka dağıttım. Şunu yaptım, bunu. Bütün hepsi senin olsun sevaptan. Ne olur şu din kardeşini ziyaretin sevap. Bunu bana ver. Verme diyor. Aldanırsın. Çünkü diyor senin o din kardeşini ziyaret ettikten sonra Allah senden razı olmuştur. Hiç insan diyor Cenab-ı Hak rızasını değiştiririm diyor başka şeye. Ama şartı Allah rızası olacak. Bir menfaat için olmayacak. Biz doymadık. Siz de doymadınız, ben de biliyorum. Ahirette de beraber oluruz inşallah. Bizim dinimizin iki esası vardır. Kaç esası var? İki. Biri öğrenmek, biri öğretmek. Biri öğrenmek, biri öğretmek. Eğer bu olmazsa ne olur? Dinimizin en büyük düşmanı ortaya çıkar. Dinimizin en büyük düşmanı cahildir. Cehalettir daha doğrusu. Onun için nerede ilim varsa din oradadır. Nerede din varsa ilim oradadır. İlimsiz din olmaz. Ya onun için ilim öğrene, ilim öğrenmek çok büyük ibadet, çok büyük sevap. İşte elden ayaktan düştüğümüz zaman, yani teneşir tahtasına konduğu zaman, musalla taşına konduğumuz zaman, konduğumuz zaman artık ne namaz var, ne oruç var, ne ilim var, ne öğrenmek var, ne öğretmek. Bitti çünkü. Artık Kefenle beraber defterler kapandı. Ancak sadaka-i cariye dediğimiz, sadaka-i cariye dediğimiz bizim sebebimizle bir hayırlı iş olursa, işte kitap dağıtmamızın sebebi o, bir şeyler öğretmemizin sebebi o. Yani hayırlı bir evlat, iyi bir talebe, iyi bir akarsu, iyi bir hizmet eğer varsa bu öldükten sonra da sevap yazımı devam eder. Biz doymadık, siz de doymadınız, ben de biliyorum. Ahirette beraber oluruz inşallah buluşuruz.